2024 yılının ilk aylarındayız ve son 6 ayda değişen, sıkılaşan para ve maliye politikalarının yansımalarını izliyoruz. Enflasyonist baskılar hala devam ediyor. Bu çerçevede hem ilave faiz artışlarını hem de olası faiz indirimlerinin zamanlamasını aynı anda konuşuyoruz. Biz bu çerçevede para piyasası fonlarına bugün özel bir parantez açacağız. İşte fon buluşmasında değerli konuğumla birlikteyiz. Can İşözen bugün bizimle birlikte, İş Portföy Dağıtım Kanalı Yönetimi Bölüm Müdürü. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Berfu Hanım. Siz de hoş geldiniz.
Aslında hoş bulduk. Para piyasası fonlarını konuşmak için çok doğru bir zamanlama herhalde.
Tam zamanı.
Çünkü gündem para politikaları ve bunların yansımaları. Son 6 ayda ciddi bir değişimden söz ediyoruz. Yeni yıla girerken de bazı değişimler ve bunların yansımalarını izliyoruz. Bu çerçevede şöyle olan biteni bir kısacık izleyicilerimize hatırlatsak belki önümüzü daha rahat görebiliriz. Ne dersiniz?
Tabii kesinlikle. Öncelikle Merkez Bankası'nın hepimizin bildiği üzere 2022'nin sonundan bugüne kadar geldiğimizde çok ciddi bir parasal sıkılaştırmaya gittiğini görüyoruz. %9 olan politika faizinin şu anda %45 seviyesine geldiğini gördük. Bunun en büyük tabii ki nedenlerinden bir tanesi enflasyon oldu. Enflasyona karşı elinden gelen bütün çabayı göstereceğini ilk günden itibaren söylüyor. Bu da piyasalara aslında kısa vadede evet belki bir dalgalanmaya neden olsa bile piyasalara bir şekilde güven aşılayan bir nokta. Eninde sonunda bu tarafta iyileşme adımlarını hep birlikte görebiliriz. Burada neden bu adımlar biraz gecikmeli geliyor? Attığınız politika adımları her zaman piyasalarda belli bir süreç alıyor. FED bile zaten bunu hep söylüyor. Gecikmeli etkileri hep birlikte önümüzdeki dönemde daha pozitif, daha güzel şekilde göreceğiz. Ama tabii ki kısa vadede yatırımcılar bu kadar dalgalanmanın içerisinde kendilerine bir yön arıyorlar. Ve faizlerin yukarı gittiği bir ortamda da alternatif getiri arayışı içerisinde oluyorlar. Merkez Bankası politika faizi belli bir süre düşük kaldığı için de genelde diğer fonlara, piyasadaki serbest fonlara, hisse senedi fonlarına ilgi varken son dönemde 45 seviyesine gelmiş bir politika faiziyle birlikte para piyasası fonları öne çıkmaya başladı.
Yani bu portföy yönetim sektörünü doğrudan ve çok ciddi bir şekilde etkileyen bir süreçte oldu ve dediğiniz gibi para piyasası fonları da öne çıktı. Ben aslında büyüklükleri merak ediyorum. Yani son dönemde artan yatırımcı ilgisiyle tam olarak ne kadarlık bir büyüklükten söz ediyoruz?
2022 yılı sonunda 3,5 milyon yatırımcı vardı, yatırım fonlarına ilgi gösteren. Dönüp baktığımızda Ocak 24 itibariyle 4,3 milyonun üzerinde Yatırımcı olduğunu görüyoruz. Artan bir ilgi var. Özellikle yatırım fonları tarafında da. Hisse senedi tarafında tabii çok ciddi bir ilgi vardı. Yavaş yavaş yatırım fonlarının tamamında da yayılan bir ilgi olduğunu hep birlikte görüyoruz. Sektörün özellikle dönüp büyüklüklerine baktığımızda da 3 trilyonu aşan bir sektör büyüklüğüne geldik. Tabii bir de bunu para piyasası fonları için indirgeyelim. Özellikle para piyasası fonları TEFAS verilerine göre 117 milyar TL idi 2023 yılının başında, ama şu anda dönüp baktığımızda 2023'ün sonuna geldiğimizde 218 milyar TL oldu. Yaklaşık olarak %86'lık bir büyüme var. Ocak ayını bilerek beklettim bu verileri verirken, çünkü yalnızca bir ayda yaklaşık olarak %26'lık bir büyüme ile 274 milyar TL'ye gelen bir para piyasası sektörü olduğunu görüyoruz.
Yani çok ciddi, kayda değer bir büyümeden, bir gelişmeden söz ediyoruz. Bir de dediğimiz gibi yani şu anda herkes fonları konuşuyor ama para piyasası fonları da değişen politikaların yansımasıyla daha da çok konuşuluyor. Bir de bu dönem tabii yeni faiz artışı gelecek mi? Faiz indirimlerinin de konuşulduğu bir dönem olmasına rağmen bu sorunun da sorulduğu bir süreç olduğu için yatırımcıların hani kısa vadeli hareketleri takip edemeyenlerin özellikle bu fonlara yöneldiğini de görüyoruz. Ben sizin bir fonunuzu sormak istiyorum aslında. Herhalde ilk fonlardan bir tanesi değil mi? T1 Para Piyasası Fonu.
Doğru. İş Portföy Para Piyasası Fonu.
İş Portföy'ün T1 fonu. Nedir bu tam olarak? Yatırım stratejisi nedir?
Aslında fonun kuruluşu 1987.
İlk fon mu bu acaba?
İlk fonlardan bir tanesi.
İlk fonlardan biri.
İş Portföy bile 2000 yılında kurulduğunu düşünürsek <laughs> çok eski fonlardan bir tanesi. Fonların kuruluşu 2015'ten sonra yalnızca portföy yönetim şirketlerine devredildi. Yönetici ve kurucu olma yetkisi. Bundan önce bankalar ve yatırım kuruluşları kendileri bu faaliyetleri yapabiliyorlardı. Türkiye İş Bankası'nın 801 koduyla bütün yatırımcılarının en çok tanıdığı, en meşhur fonu olan T1 İş Portföy Para Piyasası TL parantez içerisinde TL ibaresi de var fonumuzda.
Ha, TL ibaresi de var. Bu borsa kurulduktan hemen sonra çıkan, o piyasanın o hareketlendiği, açıldığı, serbestleştiği dönemde çıkan ilk fonlardan bir tanesi.
Evet, TL ibaresi de var. Çıkan kesinlikle. Kesinlikle öyle. Bu fonun zaten en büyük özelliği de herkesin 7/24 ulaşabileceği, kolaylıkla alımını satımını yapabileceği bir fon olması, likit olması. Likit olmanın koşulları neler var içerisinde diye yatırımcıların genelde en çok sorduğu sorular var. Dönüp baktığımızda para piyasası aslında bu nelerdir bunlar? Ters repo, Takasbank para piyasası, bu Takasbank para piyasası da çok soruluyor. Yalnızca finansal kuruluşların kendi arasında para transferleri belli bir faiz karşılığında diyebiliriz. Devlet iç borçlanma senetleri, özel sektör tahvilleri, yeri geldiğinde mevduat da içerisine alıyoruz. Likit tutmaya çalışıyoruz. Zaten para piyasası fonlarının ana koşulu şu. Vadesine maksimum 184 gün olan devlet iç borçlanma senetleri ya da özel sektör tahvilleri alabilirsiniz.
Bütün varlıklarınsa ağırlıklı ortalaması 45 günü geçemez. Adı üzerinde para piyasası fonu likit olarak yoluna devam etmek zorunda. Hatta yatırımcıların eskiden en çok söylediği şeylerden bir tanesi B tipi likit fon. Hala birçok yatırımcı da A tipi, B tipi fonlar diyor ama o risk skalası artık ne yazık ki geçerli değil, yetersiz kaldı. Çünkü birçok varlık sınıfı, birçok fon çıktı. 1 ile 7 arasında artık bir risk skalası var. 1 en düşük, 7 en yüksek risk seviyesini gösterir. Şu anda bu fonumuzda 1 en düşük risk seviyesinde yoluna devam ediyor.
Yani burada bu tefasta yok bu fon anladığım kadarıyla.
Bu fon TEFAS'a açık değil.
Ama vade de yok. Yani hafta sonu dahil alım satım yapılabiliyor.
Elbette.
Yani en büyük avantajı bu herhalde.
Elbette. Elbette. Bu fonumuz yalnızca Türkiye İş Bankası, İş Yatırım, Yatırım Finansman, Türk İş Bank ve Türk İş Yatırım tarafından alınıp satılabilen, yatırımcıları tarafından alınıp satılabilen bir fonumuz.
Bir de Can Bey galiba mesela parayı mevduata yatırdığınızda bir şekilde o arada bir faiz artışı oldu diyelim. Bunu yansıtamıyorsunuz paranızı ama paranız böyle bir fondaysa ve diyelim ki Merkez Bankası faiz artırdı.
Kesinlikle.
Doğrudan sizin paranıza bu yansıyor.
Kesinlikle. Çünkü vadeli mevduat 32 günlük bir periyot. Bu 32 günlük dönem içerisinde herhangi bir faiz artışı elbette sizi bu artıştan nemalanmanızı öteleyebilir. Ya da maaşımız yattı diyelim ki 5 gün sonra bir ödememiz var. Paramız 5 günlük boşta duracağına, şu andaki bu kadar yüksek faiz ortamında 32 günlük mevduat da yapamayacağınıza göre ne yapabilirsiniz? 5 gün boyunca bu para piyasası fonunda paranıza bir değer katabileceğiniz şansınız bulunuyor. Belirttiğim gibi ilk başta eskiden faiz oranları düşüktü. Herkes çok fazla ilgilenmiyordu ama artan faiz ortamıyla %45'e gelen oranlarla şu anda ilgi çekiyor.
Bu T1 fonunu nasıl alabilir bizi izleyenler? Onu bir kez daha hatırlatalım mı?
Elbette TEFAS'ta yok.
Tefas'ta yok dedik çünkü.
Türkiye İş Bankası'nın şubelerinden, İşcep'ten kolaylıkla ulaşabilirler. İş Yatırım, Yatırım Finansman yine kendi şubelerinden ulaşabilirler. Türk İş Bank ve Türk İş Yatırım direkt kendi merkez şubelerinden bu işlemleri, alım satımlarını gerçekleştirebilirler.
T1 fonu kodu da 801'de.
<laughs> Evet, <laughs> İş Bankası yatırımcıları için 801, meşhur 801 fonumuz, T1 İş Bank, İş Portföy Para Piyasası fonumuz.
Onun da altını çizelim. <laughs> Son olarak bu parantez içindeki TL tam olarak neyi ifade ediyor bu fonda? Onu da bir sormak isterim.
Elbette şimdi yatırımcılar genelde şunu da söylüyor. Parantez içerisinde TL var, niye parantez içerisinde USD ya da Euro yazmıyor? Bu aslında şunu belirtiyor. Parantez içerisinde sadece bu fonlarımızda değil, diğer başka fonlarımızda da bu ibareyi görebilirsiniz. TL ibaresi taşıyan fonlar bir dönem özellikle kurumlar vergisi avantajı sağlıyordu. 15 Temmuz 2023'e kadar ilgili fonlarda kurumlar aldığı zaman belli şekilde elde ettikleri gelirlerden kurumlar vergisinden muaf.
Ama TL ibaresi tam olarak ne ifade ediyor dersek, içerisinde yalnızca ve yalnızca Türk lirası enstrümanlar alabilir. Döviz işlemi yapamaz, altın işlemi yapamaz. Yalnızca ve yalnızca Türk lirası işlemler yapabilir anlamına geliyor.
Anlamına geliyor. Bir de stopajı soracağım. Çünkü fonları konuşurken herkes hem ilgi gösteriyor hem de stopaj yüksek mi, çok mu kesinti var diye de hemen ekliyorlar soru olarak.
Çok haklısınız. Yani şu anda zaten bu fonların en büyük avantajlarından bir tanesi 30 Nisan 2024'e kadar sıfır stopaj uygulaması içerisinde olması. Mevduatlarda kademeli bir stopaj uygulaması var. Şu anda en azından şunu söylemek gerekiyor ki mevduatta %5 stopaj uygulaması bulunurken para piyasası fonlarında sıfır stopaj uygulamasıyla yolumuza devam ediyoruz.
Nisan sonuna kadar stopaj sıfır.
30 Nisan 2024 son gün.
Onu da bir kez daha altını çizelim. Teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Can İşözen'le birlikteydik. İşte fon buluşmasında para piyasası fonlarını konuştuk. Şimdilik hoşça kalın.